Azerbaycan'ı Nahçıvan ve Türkiye'ye bağlayacak Zengezur Koridoru'nun Azerbaycan topraklarından geçen bölümünde yer alan Horadiz-Cebrail, Zengilan, Ağbend karayolunun %80'i, Horadiz-Ağbend demiryolu hattının ise %38'i tamamlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 26 Ekim 2021'de temelini attığı Zengezur Koridoru'nun Azerbaycan topraklarından geçen kısmında bulunan 123,6 kilometre uzunluğundaki Horadiz, Cebrail, Zengilan, Ağbend karayolunda çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor. Füzuli ilinin Ahmetbeyli köyünden başlayan ve Türk dünyasını birleştirecek Zengezur Koridoru'nun kollarından biri olan karayolunun inşaatının %80'i tamamlandı. Karayolunun 77,5 kilometrelik kısmı 6 şeritli, kalan 46,1 kilometrelik kısmı ise 4 şeritli olarak projelendirildi. Yolda kazma ve delme çalışmalarının sona erdiği 3 karayolu tünelinde çalışmalar sürerken projedeki 24 köprüden 12'sinin yapımı tamamlandı. Uluslararası standartlara uygun olarak Türk şirketlerinin öncülüğünde birinci sınıf kalitede inşa edilen Horadiz, Cebrail, Zengilan, Ağbend Karayolu, Azerbaycan'ın diğer bölgelerini Nahçıvan Özerk Bölgesi'ne bağlaması stratejik, ekonomik ve uluslararası taşımacılık açısından büyük önem taşıyor. Azerbaycan Karayolları Devlet Ajansı gözetiminde Türk firmaları tarafından gerçekleştirilen çalışmaların 2024 yılında tamamlanması planlanıyor. Zengezur Koridoru, Azerbaycan'ın batı kısımlarıyla Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ni Ermenistan üzerinden Zengezur bölgesinden geçecek 43 kilometrelik kara ve demiryolu hatlarıyla birleştirecek. Horadiz'den Nahçıvan'ın Ordubat iline uzanan yeni demiryolu hattı da inşa ediliyor. Koridor tamamlandıktan sonra Türkiye ve Azerbaycan arasında yeni ulaşım bağlantısı sağlanacak. Horadiz-Ağbend demiryolu hattının temeli 14 Şubat 2021'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev tarafından atıldı. 110,4 kilometre uzunluğundaki demiryolu hattının güzergahında Horadiz, Mercanlı, Mahmudlu, Soltanlı, Gümlak, Hekeri, Mincivan, Bartaz ve Ağbend isimleriyle 9 istasyon bulunuyor. Ayrıca proje kapsamında 3 tünel, 41 köprü, 7 üst geçit ve yaklaşık 469 yapının inşaatı tamamlandı. Demiryolu hattının güzergahı boyunca bütün alan mayınlardan temizlendi. İnşaat ve montaj işleri 3 etapta yürütülürken şu ana kadar demiryolu hattının %38'i tamamlandı. Demiryolu hattı projesinin 2024 yılının ilk yarısında tamamlanması planlanıyor.